Utkuş. Utkuş merhaba anneciğim, ne yapıyorsun? Aa, kumlarla oynuyorsun. Merhaba. <laughs> Seni yerim. Burada nelerin var senin bakalım? Kamyonun var, kepçen var.
Evet.
Evet, başka ne var annem? Oralarda bir şey daha var. Burası Utku'nun evinin bahçesi. Utku evinin bahçesine böyle leğene biz kum koyduk. Onlarla oyalanmayı çok seviyor. Hava güzel olduğu zamanlar çıkıp oynuyoruz.
Anne.
Evet, bir de annesiyle oynar illaki. Burada kırmızı kamyonu var. Onun üzerinde kepçesi var. Kepçemiz kırılmış. Burada nelerimiz var Utku? Hmm, bak anneciğim, burada senin bir tane e, küreğin var. Bunu da alır mısın?
Anne.
Ne oldu? Ne oldu aşkım?
Bu geldi.
Böcek mi girmiş? Ne var orada?
Bu.
O böcek değil ama bak. Şey, e, yaprak dökülmüş. Artık yapraklar dökülüyor ya anneciğim, kış geldi ya. Aa, Utku'nun burada bir tane daha kamyonu varmış ve hepsi yağmur yağdığı için burada kumlardan kirlenmiş. Olsun, biz böyle de oynarız. Daha çok yağmur yağacak. Bunlar burada daha çok ıslanacak. Daha çok kirlenecek, değil mi anneciğim?
Evet.
Evet.
Dedi.
Hadi anneciğim, şimdi kumları kepçenle alıp kepçeyle almalısın ya. Kepçen burada duruyor. Ay yavaş.
Şimdi götürdüm.
<laughs> Kamyona mı dolduruyorsun onu? Bakalım nasıl yapıyor. Utku'dan öğreneceğiz şimdi, bakalım neler yapacak Utku. Getirdi.
Anne, anne bak.
Hmm, kürekle mi dolduracaksın?
Battım, battım, battım.
Bak. Bak hadi sen de bak. Gördün mü kepçeni?
Otur, otur.
Utku şu an benim yanımda. Eğer kameranın karşısına geçerse Utku da orada olacak. Geç bakalım. Evet, Utku burada. <laughs> Anneciğim bak, burada kepçen var. Kepçenle doldursana kumları.
Yapacağım.
Evet, hadi bakalım. Ay, kepçesini de, ah kepçemiz de kırılmış galiba. Artık yenilerini almamız gerekiyor Utku, değil mi anneciğim?
Ben yapacağım.
Kepçenin ucu çıktı. Takıyor Utku. Utku zaten biliyorsunuz tamirci olduğu için.
Kalk, kalk.
Aa, evet, bazen de tamirci Utku yetersiz kalabiliyor bazen. Annesi yardım ediyor çünkü ona bazenleri de. Evet, takıyorum. Taktım. Evet.
Anne bunun
Onun ucu da şey olmuş anneciğim. Artık dediğim gibi yenilerini alacağız. Babaya söyleyelim. Tamam mı? Bize yenilerini alsın. Taktık. Taktım anneciğim.
tattım.
Evet.
Elinle mi alıyorsun kumları? <laughs> Anneciğim senin küreğin var. Ayrıca da bu kepçe zaten, bak şimdi. Kepçeyi bunun içine daldırıyoruz anneciğim.
Anne bunlar.
Ver bunu sen bana.
Buna.
Bak şimdi bak. Bak şimdi bak bak bak. Utku gel annem gel. Gel bu kumları bununla al anneciğim. Al hadi.
Mama.
Hadi al da kamyonla yükle oğlum. Yükle.
Ah, bozuldu.
Bozuldu yine. Tamam hemen tamir ediyorum ben. Gel anneciğim bak şimdi.
Ah, bu.
Hmm. Ah, tamir edemedik. Oh, tamir ettim. Al bakalım. Evet, kamyonunu yükleyecek şimdi kumları.
Adım.
Aldın mı? Doldur bakalım.
Wow.
Oo, çok aldık. Kamyonu da nereye boşaltacağız peki?
Mama.
Oo, getirdi, evet, buraya boşaltıyor Utku. Oo, boşalttı. Şimdi o kumları oraya koyacağız. Daha sonra da o kumları geri alıp yeniden leğene koyacağız değil mi anneciğim? Oh, hepsini döktün mü anneciğim buraya?
Mama.
Evet, bunları şimdi yeniden kepçenle toplayıp anneciğim Utku.
Mama, mama.
Mama mı? Mama yapılmaz onlara. <laughs> Onları yeniden bu kepçenle dolduralım kamyonla. Leğene geri koyalım hadi anneciğim.
Mama. Mama, mama.
Nasıl mama? <clears throat> Kumdan mama. Nasıl yapacağız peki? Kamyonla doldursaydık daha iyiydi bence. Ne? Hah. Tamam o zaman biz mamamızı yapalım. Daha sonra hepsini leğene geri dolduracağız. Anneciğim.
Hadi bunu.
Aldın, o senin taburen. Getir buraya da oturalım hadi. Hı, peki sen bilirsin.
Anne, mama.
Geldim hadi. Tamam, mama yapalım. Biz mamamızı yapalım o zaman.
Mama.
Hadi. Ee, arkadaşlarına bay bay diyelim. Bay bay. Biz mamamızı yapacağız. Utku bay bay yapar mısın?
Bye bye.
Görüşürüz. Hoşçakalın.